İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün dört Aralık iki bin yirmi üç Pazartesi. E T V Ana Haber başlıyor. Kayseri'de kurulan mobil göç noktaları sayesinde düzensiz göçmenlerin önüne geçilmesi hedefleniyor.
Göç İdaresi Başkanlığımız koordines, koordinesinde ülkemizde düzensiz göçle mücadeleye ilişkin yoğun bir çaba gösterilmektedir. Hem güvenlik kuvvetlerimiz hem Göç İdaresi personelimiz tüm ülkemizde büyük bir mücadele vermektedir.
Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, mobil göç noktasında yürütülen çalışmalar ve faaliyetler hakkında açıklamalarda bulundu.
Bu mücadele hem alanda düzensiz göçmenlerin tespiti, düzensiz ve buradan da yurt dışına deport edilme şeklinde devam etmektedir.
Vali Çiçek, düzensiz göçle mücadelenin devam ettiğini söyleyerek Kayseri'ye iki tane mobil göç aracı tahsis edildiğini ifade etti.
İllerimizde yapılan bu mücadeleye destek vermek amacıyla İçişleri Bakanlığımız tarafından illerimize mobil göç noktası diye adlandırdığımız mobil, mobil göç aracı verilmiştir. Bu kapsamda ilimize de iki adet mobil göç aracı teslim edilmiş ve bir tanesinin de geleceği bildirilmiştir. Bildirilmiştir.
Çiçek, mobil göç aracının faaliyetleri hakkında bilgiler de verdi.
Değerli arkadaşlar, burada güvenlik güçlerimiz düzensiz göçmen olduğundan şüphelendikleri göçmenlerin kimliklerini sormakta, kimliklerini ibraz edemeyenleri mobil göç noktası diye tabir ettiğimiz mobil göç aracına davet etmekte ve bu araç içerisinde göç personelimiz tarafından göç veri tabanı üzerinden biyometrik parmak izleri kontrolü yapılmaktadır. Ve bu kontrollerle özellikle yapılan bu göç veri tabanı üzerinden bu kontrollerle yasal kalış hakkı olmadığı tespit edilen kişiler geri gönderme merkezine alınıp deport işlemleri, yani deport işlemleri başlatılmak üzere geri gönderme merkezine alıp süreç başlatılmaktadır.
Mobil göç noktalarının sayısının arttırılması hedeflenirken düzensiz göçmenlerin tespitinin bu araç sayesinde daha kolay olması hedefleniyor.
Gece gündüz durmadan arkadaşlarımız çalışmaya devam etmektedirler. Bu göç aracı burada olması niçin önemli? Öncesinde düzensiz bir göçmeni tespit edip göç müdürlüğümüze götürdüğümüzde kişinin turist olduğu anlaşıldığında bazı mahcubiyetlerimiz olmaktaydı.
İşte şimdi burada direkt aracımıza davet edilerek yasal kalış hakkı olup olmadıkları burada tespit edilmektedir. Arkadaşlarımız gece gündüz bu konuda mücadele etmektedir. Bakın daha iki hafta önce çok sayıda göçmen, düzensiz göçmen yurt dışına gönderilmiştir ve gönderilmeye devam edecektir. Göç noktalarımızın sayısı arttırılacak ve Kayseri'de bu çalışmalar hızla devam edilecektir.
Kocasinan Belediyesi ilçede altmış beş yaş üstü ihtiyaç sahibi ve engelli olup da yemek yapabilecek durumu olmayan yüz seksen yedi vatandaşın evine günde dört çeşit sıcak yemek ulaştırıyor.
Kocasinan Belediyesi Sosyal Yardım İşler Müdürlüğü ekipleri ilçede yalnız yaşayan ihtiyaç sahibi altmış beş yaş üzeri ve engelli olup da yemek yapabilecek durumu olmayan yüz seksen yedi kişiye haftanın yedi günü bir öğün olmak üzere dört çeşit sıcak yemek servisi yapıyor. Kocasinan Belediyesi yemekhanesinde gıda mühendisleri kontrolünde hijyenik bir ortamda hazırlanarak özenle paketlenen yemekler belediye ekipleri tarafından vatandaşların evlerine götürülerek sıcağı sıcağına teslim ediliyor. Haftanın yedi günü yapılan servisiyle ilçedeki yüz seksen yedi vatandaşın günde bir öğün sıcak yemek ihtiyacı karşılanıyor. Kocasinan'ın kadim büyükleri Kocasinan Belediyesi ekiplerinin haftanın yedi günü sıcak yemek getirdiğini belirterek haftanın yedi günü sıcak yemek evimize geliyor. Bundan büyük bir hizmet olamaz. Ne kadar teşekkür etsek azdır şeklinde konuştu.
Evet amca, selamünaleyküm.
Aleyküm selam hocam.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun hocam, sayağınız.
Allah iyilik sağlıklar versin.
Sağ olun. Buyurun.
Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin. Kaç senedir Kayseri'desiniz?
Buraya geleli üç sene oldu.
Üç sene oldu. Kezban teyze.
Buyur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kocasinan Belediye Başkanı.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun, buyur. Afiyet olsun. Geliyor mu sü- sürekli düzenli bir şekilde yemek? Bir sıkıntı yok. Allah razı olsun. Hadi kolay gelsin. Hayırlı günler.
Allah tuttukları kolay gelsin. Her türlü belalardan, musibetlerden korusun. Getirenin, götürenin, yedi geçmişlerinin canına değsin. Kendileri de uzun ömürler, bol devletler versin. Allah her türlü belalardan, musibetlerden korusun.
Başkanımıza kurbanımıza kurban oluyorum. Allah sağlıklı ömürler versin. Kurban olduğum Allah emeklerinizi yedirsin. Hizmetinize kurban olurum sizin kurban olduklarım. Sağ olun, teşekkür ederim. Kurban olurum. Allah razı olsun hepinizden kuzum.
Ne gö gönderene Allah uzun uzun ömürler versin. Kazalardan, belalardan esirgesin.
Valla çok teşekkür ederim. Çok güzel bir hizmet. Allah razı olsun bunu icat eden de, sebep olandan da, getirenden de, götürenden de herkesten Allah razı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Gönderenden de getirenden.
Allah işlerini, işiniz gücünüz rast gelsin. Allah gönlünüzün muradını versin.
Yahyalı Belediye Başkanı Esat Öztürk, dört Aralık Madenciler Günü münasebetiyle ilçede faaliyet gösteren maden ocaklarını ziyaret etti. Yahyalı Belediye Başkanı Esat Öztürk, dört Aralık Madenciler Günü münasebetiyle ilçede faaliyet gösteren maden ocaklarını ziyaret etti. Ocaklarda çalışan işçilerin günlerini kutlayan Başkan Esat Öztürk onlarla sohbet ederek birlikte yemek yedi.
Evet, malumunuz bugün dört Aralık Dünya Madenciler Günü. Bu vesileyle e, Yahyalı'mızdaki maden işletme sahiplerimize ve işçilerimize günlerini tebrik etmek üzere şu anda maden sahamızdayız. Tabii e, yerin e, belki yüzlerce e, metre altında çıkan bir e, değerden bahsediyoruz. E, iyi ki varlar diyoruz. Madencilik sektöründeki çalışan tüm e, tabii iş adamlarımıza, e, iş insanlarımıza, burada çalışan, emeğe geçen e, işçilerimize gönülden, yürekten kolaylıklar diliyorum. Cenab-ı Allah e, iş kazası vermesin. Gerçekten Yahyalı olarak e, madencilik sektöründe çok iyi bir durumdayız. E, malumlarınız e, Türkiye'de üretilen e, demir cevherinin e, Sivas Divriği'den sonra e, Yahyalı e, sınırları içerisinden çıkıyor. Kazançları da e, annelerin ak e, sütü kadar helal diye düşünüyorum ben. Gerçekten yerin altından e, bu güzelim cevheri çıkarmak, yerin üstüne çıkarmak bir maharet ister, birazcık yürek ister. Ben bu manadaki tabii tüm işin insanlarımıza e, kolaylıklar diliyorum. Kazançlarını Cenab-ı Allah kat be kat e, artırsın diye düşünüyorum.
Hacılar İlçe Müftülüğü Engelliler Günü'nde program düzenledi. Programda öğrenciler Kur'an-ı Kerim ve ilahi okudu. Hacılar İlçe Müftülüğü Engelliler Günü kapsamında Kayseri İl Müftülüğü ile bir program düzenledi. Düzenlenen programa Hacılar Kaymakamı Burak Dertlioğlu, Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, müftüler, kurum müdürleri, vatandaşlar ve öğrenciler katıldı. Program görme engelli öğrencilerin Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
Program açılış konuşmasını yapan Hacılar İlçe Müftüsü Mustafa Bahacan, engelli kardeşlerimizin vicdanları ve gönülleri açık. Ancak bazı engellerle karşı karşıyalar. Onları her yerde görüyoruz ama maalesef yokmuş gibi davranıyoruz. Bu bir gerçek. Bu sebeple bu tür programlar ne kadar sık yapılırsa o kadar önemli şeklinde konuştu.
Engelliler Haftası her yıl hani engelli kardeşlerimize dikkat çekmek için düzenleniyor. Biz de bu amaçla bu programı düzenledik. Engelli kardeşlerimiz, onların vicdanları, gönülleri açık ama bazı engelleri var. Biz onları her yerde görüyoruz ama yokmuş gibi, gibi davranıyoruz. Maalesef böyle bir gerçeğimiz var. Onun için bu, bu programlar ne kadar çok yapılsa e, azdır.
İl Müftüsü Yusuf Akkuş da asıl engel bizim zihnimizde, kafamızda, gönlümüzde olan engellerdir. Eğer aramızda sevgi ve muhabbet yoksa asıl engel budur dedi.
Asıl engel bizim zihnimizde, bizim kafamızda, bizim gönlümüzde. Bu engelleri eğer aramızda sevgi yoksa, sevgi yoksa, muhabbet yoksa asıl engel budur yani. Asıl engel budur. Eğer birbirimize kin duyuyorsak asıl engel budur. Eğer kainatın şurada bu yavrularımız Kur'an okudular. Yani Braille alfabesiyle, parmak ucuyla Kur'an okudu bu yavrumuz. Bunlar Allah'a haşa küsmemişler.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan da yaptığı konuşmada yerel yönetim olarak tüm Türkiye'de her zaman engelli bireylerin yanında olmaya gayret ediyoruz. Ancak burada sizlerin, bu gençlerin yirmi dört saat boyunca birlikte olmaları, engel aslında sevgisizliktir, engel ilgisizliktir, fiziksel engel olmayan birçok insan kendi kendine engeller oluşturuyor ifadelerini kullandı.
Bu programlar vesilesiyle sizlerle bir araya geliyoruz ama elimizden ne geliyorsa yerel yönetim olarak, yerel yönetimler olarak tüm Kayseri'de, tüm Türkiye'de her zaman sizlerin yanında olmaya gayret ediyoruz. O yavrularımızın bütün işleriyle, işlemleriyle ilgilenmeniz, biliyorum ki, inanıyorum ki Rabbimin sizi cennetle müjdelediği önemli konulardan biri olacaktır. Allah sizlerden razı olsun. Hiçbir fiziki engel olmadığı halde birçok engeli kendi kendine oluşturan insanların da bu vesileyle aslında kendilerini bir çek etmesi gerektiğini de altını çizmek istiyorum.
Hacılar İlçe Müftülüğü tarafından düzenlenen program, engelli öğrencilerin işaret diliyle söyledikleri ilahiler, şiirler ve sema gösterileriyle devam etti.
Efendim, Kocasinan Belediyesi iki bin yirmi üç yılının son meclis toplantısını gerçekleştirdi. Kocasinan Belediyesi iki bin yirmi üç yılının son meclis toplantısını gerçekleştirdi. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar başkanlığında gerçekleşen toplantıda yirmi dört madde görüşüldü. Toplantıda konuşan Başkan Çolak Bayraktar, Kayseri'de yaşayan tüm vatandaşlarımızın memnuniyetini ve yaşam kalitesini daha da yükseltmek amacında durmadan çalışıyoruz dedi. Meclis toplantısında ilk önce Ertuğrul Gazi, Sümer Mahallesi, Yunus Emre, Cırgalan, Yeşil Mahalle, Gevher Nesibe, Oruç Reis ve Zümrüt Mahallesi'nde imar plan maddeleri görüşüldü. Toplantıda ayrıca Kayseri Yeşilay Şube Başkanlığı'nın Yeşilay Rehabilitasyon Merkezi inşaatında kullanılmak üzere inşaat demiri ihtiyaçları için gerekli desteğin sağlanması talebi de oy birliğiyle kabul edildi. Toplantıda Kayseri Tarıma Dayalı Sera İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nin kurucusu olan Kocasinan Belediyesi'nin üç hisse için katılım bedeli olan toplam dört milyon yirmi bin T L ödemesi görüşülerek oy birliğiyle kabul edildi. Efendim, asayiş haberlerimizle devam ediyoruz. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Şube Müdürlüğü ekipleri bugün sabah saatleri içerisinde il dışında şehre uyuşturucu madde sokmaya çalışan dört şüpheliyi yakaladı. Seyir halinde olan dört şüphelinin aracını durduran polis ekipleri yapılan arama sonucunda beş kilogram metamfetamin maddesi ele geçirdi. Şüphelilere karşı yapılan operasyonda iki polis memuru yaralanırken yakalanan şüpheliler adliyeye sevk edildi. Kayseri'de bir binada çıkan yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesi sonrasında kontrol altına alındı. Yangın Melikgazi ilçesine bağlı Taceddin Veli Bulvarı üzerinde bir binada meydana geldi. İkamette çıkan yangında alevlerin yükseldiğini görenler durumu sağlık ve itfaiye ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını kısa sürede kontrol altına aldı. Olayda ise can kaybı olmadığı bildirildi. Yeşilhisar ilçesi Karacabey Mahallesi sınırları içerisinde dün sabah saatlerinde köpek dövüşü yaptırılacağına dair alınan bilgi doğrultusunda Yeşilhisar Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla Kayseri İl Jandarma Komutanlığı Çevre Doğa ve Hayvanları Koruma Tim Komutanlığı, Casat Suç Araştırma Timi Kısım Amirliği, Jandarma Asayiş Komando Bölük Komutanlığı ve Yeşilhisar İlçe Jandarma Personeli tarafından Can Dostlarımız Operasyonu düzenlendi. Operasyon sonucu sekiz şüpheli şahıs gözaltına alındı ve şahıslar hakkında kumar oynanmasına imkan sağlamak ve hayvan hakları kanununa muhalefet suçlarından adli işlem başlatıldı.
Diğer şahıslar hakkında da hayvan hakları kanununa muhalefet suçundan adli işlem yürütülmekte olup, köpek dövüşünde bahis oynayan otuz yedi şahsa ayrıca Kabahatler Kanunu'nun otuz dördüncü maddesi gereği para cezası kesildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya operasyon anına ilişkin görüntüleri paylaşarak Kayseri'de Yeşilhisar Develi yolu üzerinde köpek dövüşüne yönelik gerçekleşen Can Dostlarımız operasyonunda iki organizatör ve otuz beş şahıs suçüstü yakalandı. Dövüştürülmek istenen altı köpek kurtarıldı. Onlar bizim can dostlarımız. Köpek dövüşü yaptırılarak kumara alet edilmelerine, canlarına zarar gelmesine kesinlikle müsaade etmeyiz. Dövüştürülmek istenen köpekler muhafaza altına alındı. Operasyonu gerçekleştiren kahraman jandarmamızı tebrik ediyorum. Depremde bir can kurtarmak için enkazın üzerinde saatlerce koku arayan, narkotik operasyonlarında görev alan tüm köpeklerin, tüm can dostlarımızın güvenliği için de ekiplerimiz kararlılıkla mücadele ediyor. Can dostlarımızı dövüştürerek bahis oynayanlara gerekli cezayı Yüce Türk adaleti vermeye devam edecek ifadelerine yer verdi. Efendim, spor haberlerimizle devam ediyoruz. Süper Lig temsilcimiz Kayserispor deplasmanda oynadığı Trabzonspor maçını bir sıfır kazandı. Sarı Kırmızılılara galibiyeti getiren golü Bahoken kaydetti. Süper Lig'in on dördüncü haftasında deplasmanda Trabzonspor'la karşılaşan Kayserispor altın değerinde bir galibiyete imza koydu. Rakibi karşısında başa baş bir mücadele ortaya koyan Sarı Kırmızılılar, ilk yarısı golsüz sona eren maçın ikinci yarısında galibiyete erişti. Maçın seksen yedinci dakikasında Bahoken'in attığı kafa golüyle Trabzonspor karşısında öne geçen ve maçı da bir sıfır noktalayan Kayserispor, üç puanı hanesine yazdırdı. Maç öncesinde Trabzonspor'la birlikte yirmi üçer puana sahip olan Kayserispor aldığı bu galibiyet neticesinde yirmi altı puan erişti. Ligde oynadığı son altı maçta beşinci galibiyetine imza koyan Süper Lig temsilcimiz puan tablosunda da dördüncü sıraya yükseldi. Bölgesel Amatör Lig temsilcimiz Hacılar Erciyes Spor sahasında oynadığı Malatya Spor maçını bir sıfır kazandı. Tek golü Tolgahan Alan kaydetti.
Selamlıyor ve
Bölgesel Amatör Lig on birinci grup temsilcilerimizden Hacılar Erciyes Spor sahasında oynadığı Malatya Spor maçını tek golle kazandı. Fevzi Mercan Stadında oynanan ve ilk yarısı sıfır sıfır sona eren maçın ikinci yarısında Tolga Hanalan'ın serbest vuruştan attığı golle öne geçen Sarı Lacivertliler müsabakayı bu skorla tamamlayarak hanesine çok önemli bir üç puan yazdırdı.
dakika altmış bir değerli izleyenler. Tolgahan.
Müsabakaya on dört puanla çıkan Hacılar Erciyes Spor, aynı puana sahip olan Malatya Spor'un üç puan önüne geçerek sıralamada üçüncü sıraya yükseldi. Kayseri Süper Amatör Küme B grubunda zirve mücadelesi veren Kayseri Gücü ilk yarının son maçında Sungur Futbol Kulübü'nü mağlup ederek puan tablosunda ikinci sıraya yükseldi. Kayseri Süper Amatör Küme'de şampiyonluk hesapları yapan Kayseri Gücü ilk yarının son maçında Sungur Futbol Kulübü'nü mağlup etti. Argıncık Stadında oynanan maçın yirmi ikinci dakikasında Çağlar Erdemci'nin golüyle bir sıfır öne geçen Kayseri Gücü, dakikalar otuz biri gösterirken Ramazan Bulmuş'un penaltı golüne engel olamadı. İlk yarısı karşılıklı atılan gollerle bir bir sona eren maçın kırk altıncı dakikasında Hüseyin Uçar'ın golüyle tekrar öne geçen Kayseri Gücü, maçı da iki bir kazanarak üç puanı hanesine yazdırdı. Kayseri Gücü puanını yirmi ikiye yükselterek liderin bir puan gerisinde ikinci sırada kendine yer edindi. Altındağ Akkışla Spor ilk yarının son maçında İsmail Okumuş Futbol Kulübü'ne mağlup oldu. Kırmızı Siyahlılar altın değerinde bir üç puanı rakibine kaptırdı.
Sahada oynanıyor ve ilk düdük çaldı Sümer Stadında. Kemal de bıraktı.
Kayseri Süper Amatör Küme B grubunda mücadele veren Altındağ Akkışla Spor mutlak surette kazanmak için çıktığı İsmail Okumuş Futbol Kulübü maçını kaybetti.
Mehmet Ali. Kemal. Sağa doğru döndü.
Sümer Stadında oynanan ve E T V Kayseri ekranlarından yayınlanan maçı üç sıfır kaybeden Akkışla Spor altı puanla kaldı.
Sefan, Sefan'ın vuruşu. Dakika beş.
Cemeray Eşmekaya, Caner Kalem, Rasim Kösehakem üçlüsünün yönettiği maçın beşinci dakikasında Seffa'nın, maçın yirmi ikinci dakikasında Burak Bakıcı'nın,
Sağa doğru döndü. Sefan, Sefan'ın vuruşu. Uzaklaştırdı. Şu top ağlarda. Burak Bakıcı enfes bir gole imza atıyor. Jeneriktik bir gol.
maçın altmış dokuzuncu dakikasında Kemal Karagöz'ün gollerine engel olamayan Akkışla Spor, bulduğu birçok pozisyonu cömertçe harcayınca puan almaya muvaffak olamadı.
Şimdi üçüncü bir gol şansı. Mehmet.
Muhammed Enes.
İsmail Okumuş Futbol Kulübü takımından Zekai, müsabakanın doksan artı üçüncü dakikasında rakibine yaptığı centilmenlik dışı hareket sonrasında kırmızı kartla oyun dışı kaldı.
Stadında ortasındayız. Kırmızı kart çıkıyor.
Akkışla Spor puan için çıktığı maçta İsmail Okumuş Futbol Kulübü'ne üç sıfır mağlup olarak sahadan ayrıldı.
Orta. İkinci gol şansı İsmail Okumuş F K için.
İsmail Okumuş F K puanını dokuza yükselterek kümede kalma adına büyük bir adım atmış oldu.
Ancak Altındağ Atletik Spor ve Sümer Stadında son düdük çalıyor değerli izleyenler.
Türkiye Sesi Görenler Futbol Süper Ligi'nde mücadele veren Kayseri Görme Engelliler Spor Kulübü ikinci oldu. Sezonun son maçına çıkan temsilcimize galibiyeti getiren golleri Emre Aslan kaydetti. Kayseri Görme Engelliler Spor Kulübü ligin on ikinci haftasında Argıncık Stadında oynadıkları Ankara Anadolu Engelliler Spor Kulübü maçını Emre Aslan'ın attığı iki golle iki sıfır kazanmayı başardı. Kayseri Görme Engelliler Spor Kulübü bu galibiyet neticesinde yirmi bir puan erişerek ligi ikinci sırada bitirmeyi başardı. Ligde şampiyonluğu kucaklayan takım Çankaya Belediyesi Görme Engelliler Kulübü oldu. Efendim bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte E T V Kayseri ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.